E, tabii ki Hasan Çavuşoğlu'yla bir araya geldik. Çok samimi bir ortam oldu. E, gerçekten beyefendi düzgün bir yönetici. Ben ona kendisine şunu sordum başkana. Başkanım dedim, bu transferleri kim yapıyor? Hocalar değişiyor ama transferler muhteşem transferler. Çok iyi işler yapıyorlar bu transferler. Nasıl yapıyorsunuz? Bu transferleri ben yapıyorum. Benim de bir ekibim var. Ekibimle beraber yapıyorum. Ya baktığın zaman Alanya abi Merih Demiral'ı verdi. Biliyorsun.
Evet.
Emre Akbaba'yı Galatasaray'a verdi büyük paralara. Bu arada Merih ha?
Cisse, Wellington, N'Sakala.
Bu arada Merih Demiral hala Alanya'ya, Alanyaspor'a yardım ediyormuş. Yani e, deplasman uçağının maliyetini karşılamış. Unutmuyor yani, geldiği, var olduğu yerlere devam ediyor.
Ne güzel. Melih'e de helal olsun.
Helal olsun abi. Bir de çok karakterli bir
Melih'e de helal olsun.
Helal olsun.
çocuk. Ve başkan da diyor ki Merih Demiral gerçekten bizim yüz akımız.
Aferin Melih.
Ben çok seviyorum. Çok örnek bir futbolcu dedi.
Helal olsun.
Gelelim Salih Uçan'a. Ben dedim ki başkanım Salih Uçan çok konuşulmaya başlandı.
Evet.
Galatasaray'la anılmaya başlandı. Sizdeki durum ne, Galatasaray'a verecek misiniz? Direkt bunu sordum. Ya da Kolkır Galatasaray'la çok konuşulmaya başladı devre arasında da verecek misiniz? E, tabii ki öyle bir girişim oldu ama e, biz e, sezon sonu bitiyor bizim sözleşmelerimiz. Ve biz e, hem Salih hem de Kolkır'a dedik ki e, sözleşmeyi devam ettirmek ister misiniz? Ya da başka bir takıma gitmek ister misiniz? Hala bir dönüş olmamış. Ama şöyle bir şey var, başkanın da öngörüsü şu. Kolkır Rusya'da bir takıma gidiyormuş. Öyle bir e, beklenti varmış. E, Salih'in de Trabzonspor'la bir gitme ihtimali olabilirmiş Salih Uçan'ın. Çünkü Abdullah Avcı da gerçekten çok istiyormuş. Öyle bir durum söz konusu. E, zaten orta sahaya baktığın zaman, Galatasaray orta sahaya baktığın zaman iyi bir orta sahası var. Tabii ki e, kiralık futbolcular da var ama bir Aytaç Kara gerçeği de var. Aytaç Kara'yla da bir söz kesilmesi var. O ne zamandı?
Evet.
Devre arasıydı.
O da yine konuşuluyor. Yine şimdi de konuşuluyor.
Devre arasıydı zaten. O devre arası Kasımpaşa Kulübü ile görüşülmüştü ve onunla ilgili bonservis istediler. Galatasaray dedi ki Galatasaray dedi ki bizde sezon sonu bitecek zaten Aytaç Kara'nın sözleşmesi.
Peki o iş bitti mi? Kesin.
Biz şimdi niye verelim? Ve öyle bir söz kesildi. Ben şuna inan, Turgay abi de çok iyi bilir. Biz çok gördük. Son dakika imza olana kadar hiçbir şeyi, değil mi abi, doğrulattıramayız.
Aycan, Aycan ne yapacak Aytaç Kara'yla?
Ama Aytaç Kara'yla şu an için bir söz kesilmesi var.
Ne yapacak Galatasaray Aytaç Kara'yı bilmiyorum.
Abi iş yapar ya Aytaç Kara. Bence güzel işler yapar ki ben
Etebo mu Aytaç mı?
Etebo değil artık. Yani Etebo değil, Saracchi değil, Şener değil. Yani abi Galatasaray'ın sağı yok, solu yok.
Gidiyor onlar yani.
Yani kolları, bacak şey kolları yok Galatasaray'ın. Ben sağda adam sayamıyorum, solda adam sayamıyorum. Omar Abdülali, Abdülali geldi. Muhteşem oyuncuydu. Kaza geçirdi.
O şanssızlık.
Ondan sonra Yedlin geldi.
Ama Yedlin iyi oyuncu.
Abi iyi oyuncu da yani bir Omar kadar olamadı. Yedlin ileri gidiyor, geri gelemiyor çok fazla. Son bitiricilik şeyi yok. Diğer tarafa baktığın zaman Saracchi oyunda dahil oluyor. Saracchi'nin Galatasaray puan kaybettikleri puan yedi sekiz puan. Bu kadar kötü performans olamaz. Saracchi zaten İngiltere'ye gidiyormuş.
Ya takım kaybedince hepsi kötü görünür. O ayrı da
Abi ama çok bariz hatalar yapıyorsun ya. Olamaz bu. Ben orada Emre Taşdemir'i niye Fatih Terim oynatmıyor onu merak ediyorum. E, sakatlığından atlatan bir Emre Taşdemir var ki bence bu hafta da Emre Taşdemir'i göreceğiz. Ben bir de en çok şunu merak ettim. Ozan Bafor niye yok? Yani bu kadar maliyet şey bu futbolcuyu transfer etmişsin.
Yani yeterli görmedi belki.
Ama iki senedir neyi yeterli görüyor? İki seneden takımla beraber, bütün kamplarda beraber. Ya bu adamı nasıl yeterli? dokuz dakika oynatmışsın geçen Karagümrük maçında. Yeterli görmüyorsan Galatasaray'da ne işi var bu adamın? Ya da git, ya git ya da başka bir takıma kirala.
bu kadar uzun süre.
Hiç Fatih Terim'e bu soruyu yönelttin mi?
Yok, yöneltmedim. Yarın muhtemelen bu soruların cevabını alırız. Ee, hoca da zaten cevabını verir. Hoca da cevap vardır. Ee, bir de şöyle bir durum söz konusu.
Evet.
Burada şapkadan tavşan çıkartılıyor. Yani Gedson stopere getiriliyor. Ee, bu saatten sonra Gedson'un stoperde oynaması. Yani Ozan Bofor'u koysaydın, yanına Donk koysaydın derlerdi ya Ozan Bofor ne yaptı derlerdi ama Gedson'u koyduğun zaman otomatikman riske atılıyorsun. Ve Gedson'un da Gedson'un da ben şuna inanıyorum.
Galatasaray
Gedson Galatasaray'a şu amaçla geldi. Galatasaray'da yıldızı parlayacak, muhteşem işler yapacak. Daha sonra yüksek fiyatlara on milyon, on beş milyon, yirmi milyon eurolara başka takımlara satılacaktı. Ama oynadığı performansla, gösterdiği performansla hiçbir şekilde bir katkısı olmadı Galatasaray'ın. Ve Galatasaray istese, seneye de transfer etmek istese adamlar gelir verirler Gedson'u Galatasaray'a.
Şimdi şöyle bir toparlayalım. Ee, sen dedin ki Salih Uçan Trabzonspor'a yakın. Yani e, böyle bir ihtimal var.
Hı hı.
Aytaç Kara ile ilgili de hani Galatasaray'la söz kesti dedin.
Kolkır, Kolkır Rusya'ya gidiyor şeklinde bir haberler var.
Kolkır Rusya'ya gidiyor şeklinde haberler var dedin. Bu tarafa gelince Aytaç Kara Galatasaray dedin.
Aytaç Kara Galatasaray'la e, anılıyor ama ben söz kesmeden bir şey söylemiyorum. Sağ tarafta bir İsmail Çokçalış var Bursaspor'da. O çok konuşuluyor ama onunla çaprazında biraz sıkıntı olmuş. O da atlatırsa Galatasaray'ın geleceğine ait bir yatırım olabilir. E, diğer tarafa geldiğimizde tabii ki bir e, savunmada stopere.
Şuraya geleceğim şimdi.
Hı hı.
Muslera ile sözleşme yenilendi. Diğer oyuncular bekleyişte. Özellikle sen de şimdi stoperden bahsedecektin.
Hı hı.
Orada Marcao Luyindama merak ediliyor. Acaba takımda bu sözleşme konusu e, biraz olumsuz etki yaratıyor mu diye de konuşuluyor.
Yok ya, etki yaratır.
Dün de konuştuk bunu.
Ya ben ben zannediyorum.
Sana sorayım, sen daha iyi takip ediyorsun, daha yakından biliyorsun.
Ya ben onu basın toplantısında da sordum. Yani ben şunu sordum özellikle. Bütün taraftarlar bunu merak ediyordu. Muslera'nın imzasının olduğu gün Luyindama ile Marka ile ne zaman sözleşme imzalanacak? Ya da diğer futbolcularla ne zaman?
bu nifak tohumunu ben ektim millete.
<laughs>
Bu nifak tohumunu ben ektim bir ay kadar önce. Ama hala arkasındayım, etkiler bence.
Neden nifak tohumu ekiyorsun Turgay Demir?
Etkiler, etkiler bence ya. Futbolcu robot değildir. Ben başkana gidip
Abi yok, ben etkileyeceğini düşünmüyorum abi. Zaten konuşuldu. Yani Galatasaray'da Marcao'yla da Luyindama'nın menajeriyle konuşuldu. Yani geleceğe dair planlar yapıldı.
O ayrı. Ben sana geldiğimde başkan
Bence Galatasaray'ın şu an sözleşmesini almak, yani bonservisini alacağı tek bir futbolcu var.
hangisi?
Mustafa Muhammed.
Tamam.
Bence Mustafa Muhammed'i aldıktan sonra gerisine bakacaksın.
Luyindama ile Markan olacak.
Abi zaten onlarla devam edilecek.
Edilecek yani.
Edilecek abi.
Ha, adam sana gelip devam edecek mi diye sorduğunda sezon sonu Mayıs kongresini görelim diyorsan.
Ama bunu söyledi. Bunu söyledi. Abdurrahim Albayrak söyledi abi basın toplantısında.
Hayır hayır diyorsa. Ya söylemek başka, imza başka. Söylersin ama Muslera'ya gelince
Abi şimdi Muslera gibi ağam şahım bir imza töreni mi yapılması lazım?
hayır, hayır imza atılması lazım.
Yani ya Muslera'nın geçmişine bak, bir de Marka Luyindama'nın geçmişine bak.
Tören yapması şart değil. Hayır hayır. Tören yapılmaz canım, imza attırırsın. Tören yapmazsın. İmza attırırsın.
Ya belki de belki de atım ya ben yaratacağını düşün
Yani bu takım içinde bir huzursuzluk yaratır diyor Turgay.
Bence yaratır.
ben yaratacağını düşünmüyorum. Eğer bu öyle bir huzursuzluk içerisinde oynayacak futbolcu varsa bu oyuncular Galatasaray'da oynamazlar zaten. Fatih Terim de böyle bir şeye izin vermez. Yani Fatih Terim'in olduğu yerde Muslera imza atıyor. Ben niye imza atmıyorum? İşte ben oynamam dediği zaman Fatih Terim onu siler.
Ama şimdi taraftar da şuna
Demez ki.
Fatih Hoca siler.
bakmıyor. Yani hani diyor ki bu takımı şampiyonluktan edecekse bu durum olmasın. Bunu Belhanda konusunda da söylüyordu Galatasaray taraftarı. Yani ki şu anda hala Belhanda'nın yokluğu konuşuluyor.
Ya Belhanda'nın yokluğu konuşuyor. Belhanda'nın oynadığı maçlar da çok konuşulsun o zaman. Belhanda'nın olumsuz oynadığı, herkesin böyle Belhanda niye var dediği, yuhladığı maçlar da konuşulsun o zaman. Ya işte ne olur? E, takımda olmadığı zaman, takım kötü gittiği zaman keşke Belhanda oynasaydı. Ya, takım iyi gitseydi ne diyecektik? Belhanda iyi ki gitti, takım rahatladı diyecekti herkes.
Tabii şimdi mesela Gustavo yokken, Gustavo yokken şu anda Gustavo'yu tartışan kardeşlerimin hepsi Gustavo gelmeden bu takım düzelmez diyorlardı.
Ya, olay buna gidiyor yani.
Şimdi diyorlar ki Gustavo ile bu takım el freni oynamıyor diyorlar.
Mustafa da çare edildi diyorlar.
Burada sıkıntı şu, Türk medyası şöyle bir süreç yaşıyor.
Evet.
Bundan kurtulmamız lazım. Ben kendi adıma mücadele ediyorum. Biz bu sosyal medyada yaşayan her şeyi bizi çok fazla yönlendirmeye başladı. Yani ister istemez, tabii tabii ister istemez, e, ister istemez e, etkisinde kalıyor insanlar.
Abi artık yöneticiler de bunu takip ediyor abi. Yöneticiler de takip ediyor. Hocalar da takip ediyor.
Sorular oradan geliyor, cevaplarına göre tepkiler oradan geliyor. Ben çok umursamıyorum. Ben diyorum ya, ben o, benim yemediğim hiç kalmadı. Vermediğim, açmadığım dava kalmadı bunlara. Çoğu çoluk çocuk çıkıyor ama
Peki e, sözleşme uzatma konusunu konuşurken e, Emre Akbaba, Ömer Bayram bu isimler de soruluyor.
Tamam. Şimdi Ömer Akbaba için ben bir soru işareti koyuyorum. Ne olacağını tam ben de kestiremiyorum ama çok fazla da bir olumlu bir şey almadım.
yani farkında mısın? Kestirmeden cevap verdi. Ömer Akbaba dedi.
Şey, Ömer Bayram.
Yani Ömer Bayram Emre Akbaba demedi. İkisini birden.
Birleştirdi ikisini.
Tabii.
Tamam, Emre Akbaba için de aynı söylemlerim geçerli. Doğru söyledi Turgay abi.
Peki Donk?
Tamam.